Masalı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Batu Poyraz'ın geçmişiyle vurmak istemesi Haziran'ın kafasını karıştırmak istese de asla bunu başaramayacak. Batu ve İdil Haziran ve Poyraz'ı ayırmak için elinden gelenini yapmış olsalar da planları hep suya düşecektir. Haziran tüm engellere rağmen Poyraz'ın yanında olup hiçbir zaman bırakmamak adına, diğer yandan babaanne Haziran'ı Aslı torununun yanında kabul edememekte ama İdil'in söylediği büyük yalanı da içine sindirememektedir. Zeynep ise kızının bu küçük hayatta çakılıp kalmasını istememektedir. Bu amaç için adaya çağırdığı Batu'dan bir şeyler yapmasını ister. Aynı amaç uğruna güçlerini birleştiren İdil ve Batu için de işler zorlaşmaya başlamıştır artık. Haziran ve Poyraz'ın mutluluğunu bozmak için ellerini çabuk tutmaları gerekmekte olacaktır. Öte yandan bu dönem İdil ve Haziran'ın arasında çok büyük sorunların yaşayacağını söyleyebilirim. Ada Masalı analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.